Bugün e-futbol oynayacağız. Maç atacağız adamlarla bir el. Kadromu da göstereceğim bugün. Arkadaşlık isteği atmak isteyenler atabilir. Adımı da göstereceğim. VS'de atarız arkadaşlar arada. Video çekerim o zaman da. İstek atanlarla video çekeceğim. Yani maç atacağız ve video çekeceğim. Arkadaşlar bugün e-futbolda rekor deneyeceğiz. Ama olmayacak diye düşünüyorum. Çünkü benim kadrom biraz güçsüz. O yüzden arkadaşlar. Yarın da Brawl Stars videosu gelecek. Mendy'yi 1K yapacağım. O yüzden hiç kaçırmadan yarını bekleyin. Yarın saat 4 ya da 3'te video gelecek. İkişer video. Arkadaşlar onları da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bu benim kadrom şimdi. Kötü değil mi arkadaşlar? Çünkü ben param yok arkadaşlar. Ben daha 10 yaşındayım. Kadro kötü o yüzden arkadaşlar. Şimdi adımı da gösteriyorum arkadaşlar. Buradan atabilirsiniz. Bekle. Arkadaşlar adım şuradan gösteriliyordu. Oynamayalı biraz unutmuşum arkadaşlar da o yüzden. Arkadaşlar bu benim adım. Buradan bana istek atanların hepsini kabul ediyorum. Top açılımı gelebilir. Para biriktirip top açılımı yapabilirim. Yarın iki tane karakteri dinlememi istiyorsanız bu videoya 2000 like istiyorum. Arkadaşlar hiç videomu izlemiyorsunuz ya. Ben boşuna mı atıyorum bu kadar video? Şimdi PvP maça girelim. Hızlı maç. Arkadaşlar rakip takımın kadrosuna da bakacağız. Adam çok güçlü olabilir. Bize fark atabilir. Güçsüzse birazcık biz ona fark atabiliriz. İstek atın vs atalım arkadaşlar. Arkadaşlar yarın Brawl Stars videosu gelecek. Ondan sonraki gün ne videosu geleceğini siz belirleyin arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir maç atacağız. Sonra kapatacak video. Arkadaşlar adamın kadrosuna bakalım şimdi. Bakalım. Arkadaşlar rakip güçlü değil. Yeneriz arkadaşlar. Hazır verdim ben arkadaşlar. O adamı bekliyoruz.
Hazır verdi arkadaşlar. Şimdi maça gidiyoruz. Orada kimin daha iyi olduğunu göreceğiz.
Türkiye'nin iki büyük kulübü
Arkadaşlar sizin kanalınızı puanlamamı istiyorsanız bana arkadaşlık isteği atın. Oradan shorts'ta video paylaşırım. Hadi başladık arkadaşlar. Bismillah. Arkadaşlar topu aldık ama Havertz aldı topu. Arkadaşlar topu kaybettik. Lucas Torreira. Hadi Mbappe. Mbappe gidiyor. Ortaya açtı. Güzel gitti ama Alisson Becker. Arkadaşlar yarın BS videosu ve 3 tane de shorts gelecek. İzlemeyi unutmayın onları da. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Çok az abonemiz var. İzlemiyorlar videoları. O yüzden abonemiz az. Daha dün açtım arkadaşlar hesabı. İzlemeyi unutmayın videoları. Sizi eğlendiriyor muyum, eğlendirmiyor muyum? Onları yorumlara yazabilirsiniz. Ona göre kapatacağım ya da YouTube kanalını.
Kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Şimdi atak yapıyoruz arkadaşlar. Aga aldı adamı yanımızdan ya. Arkadaşlar ondan sonraki gün hangi oyun videosu gelsin onu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Vinicius nasıl kaçırdın onu Vinicius? Hay Mbappe. Arkadaşlar Arda sayesinde Real Madrid kazanmış. Arda'ya bravo.
Güzel pozisyon aldı.
Arda'yı oynatması gerekiyor Ancelotti de gerçekten arkadaşlar. Gördü katkısını. Yani artık oynatsın yani. Her oynadığında bir katkı yapıyor yani adam, çocuk yani. Oynatın yani şunu yani. Başka takıma da gitmesini istemiyorum. Orada yeni ev falan almış, gitmesin. Çünkü burada daha iyi işler yapabilir. Sonradan belki oynatabilirler.
15 dakikadan biraz fazla süre.
Arkadaşlar biri mesaj attı. Belki bugün PKXD videosu da gelir. Oyun çok kasıyor adamın internetinden dolayı.
Arkadaşlar şuradan bunu da söyleyeyim. Biraz önce mesaj atan Mira'nın da kanalı var. Onun da kanalının ismi Kraliçe Mira. Oraya da abone olmayı unutmayın.
Heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Arkadaşlar siz daha çok short'u seviyorsunuz herhalde. Onda daha çok görüntülenme alıyor. Ama ben sizin için yine de normal videolar atıyorum arada.
Tekrar denenebilir.
Arkadaşlar bu kanalı büyütelim. Lütfen arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Bu videoya 2000 like gelirse challenge gelecek. Sulu bir challenge. Bazen markete giderken de atabilirim video. Vlog istiyor musunuz? Onu da sorayım şimdiden. Ona göre kafama yazacağım hangi videoları atacağımı.
Futbol değerlerle ve
Arkadaşlar 1-0 gerideyiz. Bu maçı bence yeneceğiz. 3-1 falan.
görüp şansını deniyor.
Şimdi arkadaşlar hızlı başladı. Arkadaşlar ilk yarı bitiyor. Kadroya kimleri alayım bir bakayım. Arkadaşlar şey oyunu almalı mıyım sizce? Endri'yi, Cubarsi'yi. Yani ben kesinlikle Drogba'ya oyunu alacağım. Ve devam edeceğim arkadaşlar. Sen hata yapıyorsun burada falan derseniz o oyuncuları da ikinci yarıda alırım. Söyleyin arkadaşlar, yorumlara yazın. Uzun bir video olmayacak. En fazla 15 dakikalık bir video olacak. İkinci yarı bitince direkt kapatacağım.
İkinci yarıya başladık.
Kutu açılımı da gelebilir para biriktirip.
İkinci yarının başlarında
İstiyor musunuz arkadaşlar? Yoruma yazın.
değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Roblox kapandığı için Roblox oynayamıyoruz arkadaşlar. Yoksa Roblox'un videosu çok atardım.
Uzaklardan deniyor. Hakkında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Galatasaray kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve
Arkadaşlar bugün aboneleri biraz yükseltelim. Bir 40 abone olalım. Bugün istiyorum. 100 abonede bir video gelecek. Özel bir video. İpucusunu vermeyeceğim.
Tekrar korner. Kullanacakları ikinci korner bu.
Arkadaşlar bugün 6-7 video yükleyeceğim herhalde.
Kısa oynamayı seçtiler.
Şu an 5 ya da 6 video yükledim.
Ani bir kontratak şansı.
Siz son videomu niye izlemediniz arkadaşlar? Ben o kadar hevesle atıyorum bu videoları izlenir diye.
Bir fark var. Beraberliği kovalıyorlar.
Niye izlemiyorsunuz arkadaşlar?
De Bruyne. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar.
Arkadaşlar bu benim ilk maçım ya, elim alışık değil ya, yenilebiliriz.
Vinicius Junior.
İftar için.
Evet, çok iyi. Böyle işte. Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar. Böyle devam edebilecekler mi?
Bu videoya 5000 like gelirse vlog çekeceğim.
Çok iyi bir hamle yaptı.
Video çekiyorum, video.
Çok güzel bir gol. Fark 2 oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Kapıyı kapatır mısınız?
Kontratak buna denir işte. Topu geri aldı.
Arkadaşlar 2-0 geriye düştük. Ne oluyor ya? İlk maçım olduğu için elim alışık değil arkadaşlar.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Arkadaşlar bu gol olabilir. Arkadaşlar benim çok büyük hatam var orada.
Ve top uzaklarda. Beşiktaş değişik.
Arkadaşlar bu maçı yenileceğiz gibi.
Yapılacak
Arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Onları da yoruma yazmayı unutmayın. Arkadaşlar buradan gol geliyor herhalde.
güzel bir
Aga be. Arkadaşlar bugün bir short videosu daha gelecek.
önemli bir müdahale.
Atacağım bugün de.
En azından karşılık verseler de iyi olurdu. Maçın sonundaki skor ne olursa olsun bir gol bile moral açısından.
Arkadaşlar bu maç
Geri ortaya yolladı.
2-0 yenileceğiz gibi geldi bana arkadaşlar. Yani ben bunu bir ay iki aydır oynamıyorum e-futbolu.
Tehlikeli olabilirdi ama
Brawl Stars'a biraz takmıştım.
De Bruyne.
Sonra onu da bıraktım.
Mükmemmel
Şu an daha az oynuyorum Brawl Stars'ı.
Osimhen. Bastoni. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde maç tehlikeli bir vuruş. Sıra dışı bir müdahale. Messi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Arkadaşlar burada kardeşim de var. Konuş hadi Doruk.
Ben güzelim, ben güzelim.
Arkadaşlar kardeşim daha 4 yaşında olduğu için biraz bebekçe şeyler söyleyebilir. Arkadaşlar video bitmedi. Maç bitince video da bitecek arkadaşlar. Arkadaşlar elim biraz kötüydü. O yüzden yenildim.
Koşmaktan ve çaba göstermekten üşenen bir yenilginin sebebi
Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.